Benim hocamdan herkese merhaba çocuklar. Ben Serdar Hoca. Bu derste sizlerle doğal sayılarda toplama ve çıkarma işlemlerinde tahmin konusunu göstereceğiz. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Şimdi toplama işleminde veya çıkarma işleminde tahmin nasıl yapılır? Aslında biz buna yuvarlama diyoruz, tamam mı? Yani küsuratlardan kurtulmaya çalışıyoruz ki daha rahat işlem yapalım. Bunu yaparken de hangi basamağa göre eğer yuvarlayacaksak, onlar basamağına, yüzler basamağına, binler basamağına artık hangisine göre yuvarlayacaksak ondan sonraki sayıların bir önemi kalmayacaktır bizim için. Yuvarlamak demek küsuratı atmak demektir. Mesela alışveriş yaparken dersiniz ya işte 43 lira der mesela, ya 43 neymiş 3 küsuratını atalım dersin. 40 lira olsun dersin. Değil mi? Aşağı doğru yuvarlarsın. Ama 46 lira olduğu zaman bunu söyleyebilir misin? 46 lira olduğu zaman ya atalım küsuratını 40 lira olsun denmez genelde. O zaman da satıcı sana der ki 46 olmasın o zaman 50 olsun, yukarı yuvarlayalım. Yani buradaki yuvarlama muhabbetinin bir yerden sonra farklılaştığını görüyoruz. Yani bir sayıya göre biz bunu belirleyeceğiz. O sayı neymiş ona bakalım. Şimdi yuvarlama işleminde bize öncelikle denilecek ki işte ben şu basamağa göre yuvarlıyorum bunu. Hangi basamağa? Birler, onlar, yüzler, binler artık her neyse. Peki ben ne yapıyorum bundan sonra? Hangi basamağa göre yuvarla diyorsa ondan sonraki basamağa bakarak o basamakta bak yuvarlama yapmak istediğin sayının sağındaki sayıya bak. Sağındakinden kasıt nedir? Onlara göre yapıyorsam birlere bakmam gerekiyor. Eğer bu sayı 5 veya 5'ten büyükse, buçuk yani bizim için öyle söyleyeyim. Kriterimiz buçuk oluyor. Eğer bundan büyük ise yukarı yuvarlıyoruz. Yukarı yuvarlıyoruzdan kasıt ne? O yuvarladığınız sayıya 1 ekliyorsunuz. Peki ondan sonraki sayıları ne yapıyorsunuz? Siliyor musunuz? Hayır, silmiyoruz. Onların yerine 0 atıyoruz. Yani o sayılarımız artık bizim sıfıra dönüşmüş oluyor. Örneklendirelim bunu. Mesela 1539 sayısı. Onlar basamağına göre yuvarla demiş. Onlar basamağında kim var? Hemen şöyle bakıyorum. 3 var. Onlar basamağında 3 var değil mi? Bu 3'e göre değil arkadaşlar. Bunu alıyorum. 3'e göre yuvarlayacağımı söylüyorum sadece burada. Bundan sonraki sayıya bakıyorum. Yani 9'a. 9 sayısı 5'ten büyük olduğundan dolayı şunu yapıyorum. Buradaki 3'ü 1 arttırıyorum. Yani ekleme yapıyorum, tamam mı? Çünkü bu ne? Yukarıdakine daha yakın anlamına geliyor. O yüzden bir tane ekleme yapmam gerekiyor. Buradaki sayım 4 olduktan sonra şöyle oluyor bakın. 1, 5, 4. Peki 9 yerine ne yazacağım? İşte o 9'u 0'a dönüştürüyorum. Kime göre yuvarlıyorsam o basamaktan sonraki olay 0'a dönüşüyor. Bu ister arttırılmış olsun, ister arttırılmamış olsun fark etmez. Yuvarlamada o basamağın artıp artmaması ayrı bir nokta. Ondan sonraki basamakların 0 yazılması farklı bir nokta. Biz her seferinde arttırsak da azaltmasak da olduğu gibi de bıraksak, azaltma diye bir şey yok zaten. Olduğu gibi de bıraksak bir sonraki basamakların tamamını ne yapıyoruz? 0 olarak yazıyoruz. Yüzler basamağına göre yuvarla demiş. Yüzler basamağında kim var? 5 var. Bakın 5 var. Şöyle 5'i alalım gene de. Bu 5'e göre değil yalnız. Tekrar söylüyorum. Bu 5'i ben arttıracağım mı? Olduğu gibi mi bırakacağım? Buna karar veriyorum sadece.
5'ten sonraki sayıya bakıyorum. Yani 3'e göre karar veriyorum. 3 sayısı 5'ten küçük olduğu için bu sayıyı önemli olduğu gibi bırakıyorum. Ya yuvarlama deyince bazen kafa karışıyor. Ya arttıracağım ya azaltacağım gibi oluyor ama azaltma diye bir şey yok. Sadece olduğu gibi bırakma veya arttırma var. O zaman bu 5 sayısını olduğu gibi bırakırsam ne olur sayım? 1500, 1500 bitti. Neden? Çünkü ben o sayıdan sonrakileri ne olarak yazacağım demiştim? 0 olarak yazacağım demiştim. O yüzden sayımız 1500 oldu. 1539'u aşağıya yuvarlamış olduk yani, tamam mı? Peki binler basamağı denildiği zaman da binler basamağında 1 var. Bu 1'in arttırıp azaltılma durumlarına bakıyorum şimdi. Bir sonraki basamak olan yüzler basamağına bakıyorum. Yüzler basamağında 5 var. Bakın 5 büyük eşit 5. Yani bu şu anlama geliyor. 5 veya 5'ten büyük olursa bizim için yukarı yuvarlama vardı ya. 5 5'e eşit. O yüzden 5'i de alıyoruz. Yani buçuk muhabbeti var yani. Buçuktan sonrası bizim yukarı yuvarlayacağımız anlamına geliyor. O zaman bu 1'i 1 arttırıyorum. 2 diyorum ve geriye kalan sayıları 0 yazıyorum. Yani sayım ne oluyor? 2000 oluyor diyoruz. Tamam. İşte yuvarlama tamamen bu mantığa göre işleyecek. Ne kadar zor soru sorulursa sorulsun. Yani sizin zor diyeceğiniz sorular ne olursa artık hepsinde ben aynısını yapacağım. Ya arttıracağım, sonraki basamakları 0 olarak yazacağım ya da olduğu gibi bırakacağım. Yine sonraki basamakları 0 olarak yazmaya devam edeceğim. Gelin biraz bakalım isterseniz. Bizden istenen yerlere göre yuvarlama işlemi yapalım. Şimdi yüzler basamağına göre yuvarla demiş. Ne var yüzler basamağında? Hangi sayım var? 4 var. 4'ü arttıracağım mı? Olduğu gibi mi bırakacağım? 4'ten sonraki sayıya bakıyorum. Sonraki sayım 5 arkadaşım. 5, 5'e eşit veya büyük kriterine uyuyor. Demek ki ben o 4'ü bir arttıracağım. Şu 4'ü şöyle yuvarlak içine al. Arttıracağımızı söylüyorum. 3, 5 oldu burası. Sonraki iki tane basamak yerine de ne yazdım? 0 yazdım. Tamam mı? Geçiyorum bir sonrakine. Onlar basamağı diyor. Onlar basamağında 4 var. Neye bakacaktım? Bir sonrakine, yani birler basamağına. Birler basamağında 9 olduğu için 9 5'ten büyüktür veya eşittir. Bu şekilde gösterelim de hani eşitlik olma durumunu da aklımızdan çıkartmamış olalım. O zaman 4'ü şöyle yuvarlak için alayım yine 1 arttırmam gerekiyor. Yani 1, 5, 0 şeklinde, yani 150 şeklinde yukarı yuvarlanmış oldu. Binler basamağı diyor. Bakın binler basamağı şurası. Binler basamağında 3 var yani. 3'ten sonraki sayıya bakıyorum, yani 4'e. 4 küçüktür 5 olduğundan dolayı bu sayıyı olduğu gibi bırakacağım. Yani 1, 3 ve sonraki sayıların tamamı 0. 0, 0, 0. Sayımız ne oldu? 13.000 oldu.
Bir tane daha yapalım. Onlar basamağına göre yuvarla demiş. Onlar basamağında 5 var. Yine 5 eşitlik var burada. Dolayısıyla arttır diyor bana. Yani sayımız 360 sonucuna ulaşmış oldu. Tamam. Geçtim. Peki. Yan taraftaki örneğe bakalım bir de. Aşağıdaki verilen sayıları belirtilen basamaklara göre yuvarlamış demiş. Şimdi en yakın onluğa göre sırasıyla yuvarlamamı istiyor. Bu sefer böyle direkt söyleyelim istersen sonucu. En yakın onluk. Onlukta ne var? 3 var. 3'ü ben arttıracak mıyım, azaltacak? Bir sonraki sayımda ne var arkadaşım? 6 yok mu? 6 dediğiniz sayı 5'ten büyük. O zaman arttır diyor bana. Yani 5440 yap bunu diyor. Geçtim. En yakın yüzlük. Yüzlük dediği 4 yani. 4'ü olduğu gibi mi bırakıyorum, arttırıyor muyum? Kime bakıyorum? Yandaki sayıya, yani 3'e. 3 sayısı 5'ten küçük olduğundan dolayı olduğu gibi bırak diyor bana. Yani sayımız 5400 oldu. Dikkat ederseniz en yakın onluk dedi. Onluktan yani onlar basamağından sonrakiler 0. En yakın yüzlük dedi. Yüzler basamağından sonrakiler 0. En yakın birlik dedi. Birlik dedi binlik orası. Binlik dedi. Buradaki sayıdan sonraki yani binden sonraki sayıların tamamı 0 olacak yine. Sadece arttırıp azaltma durumuna bakacağım. O zaman neye bakıyorum? 5'ten sonraki sayı yani 4'e bakıyorum. 4 sayısı 5'ten küçük olduğu için de olduğu gibi bırakacağım. Yani buraya da ne yazmam gerekiyor? 5000 yazmam gerekiyor. Tablo aynı şekilde doldurulacak arkadaşlar. Yani siz sadece hangi basamak sizden isteniyor? Bir sonraki basamağa bakın ve onu ona göre yukarı mı yuvarlayacaksınız yoksa olduğu gibi mi bırakacaksınız? Karar verin. Peki geçiyorum. Evet, tahmin denildiği zaman da şu oluyor arkadaşlar. Şimdi aşağıdaki işlemleri, sayıları en yakın onluğa yuvarlayarak tahmin ediniz demiş. Şimdi tahminlerde biz aslında şöyle yaparız zaten. Zihinden toplama işlemlerinde böyle pratik işlem yaparken küsuratlardan kurtulmaya çalışırız. Mesela 53'te 45'i toplayacağım mesela. Hemen 3 ile 5'i boş ver. 53, 45. 50 ile 40'ı toplayayım. Ne yaptım? 90 yaptım. Bu şekilde toplama işlemleri yaparız ya, zihinden böyle hızlı şekilde yaparız ya. Bunu pratiğe döküyoruz şimdi. Yalnız burada bizim kriterimiz var. Mesela ne demiş? Onluğa yuvarlayarak demiş. Onluktan kasıt ne? Şu ortadaki sayıları alıyoruz. 3 basamaklı olduğu için bunlar. 148. 5'i geçtiği için bir sonraki sayı ben bunu 150 diye yuvarlarım. Yani 150 şeklinde yazacağım bunu. 150'den 125 denildiği zaman da yine 125'teki o bir sonraki sayım 5 olduğundan dolayı yine yukarı yuvarlayacağım. Yani 126 yapacağım. 125'ten 150'den 126'yı çıkartmam gerekiyor. Bu tahmini sonuç. Normal olması gereken sonuçtan daha farklı olacaktır tabii ki. Yani birebir aynısı çıkmayacaktır. Çıkarttığımız zaman ne çıkıyor bakalım. Buradan elde aldık. 10'dan 6 çıktığı zaman 4 kaldı. 4'ten 2 çıktığı zaman 2 kaldı. Burada da 0 kaldı. Yani cevabım 24 oldu burada. Tahmini sonucumuz 24'müş burada.
Gerçek sonucumuz ne? Ona bakalım bir de. Gerçek sonucumuz 8'den 5 çıktığı zaman 3, 4'ten 2 çıktığı zaman da 2. Yani 24 bulmuşum ben tahmini olarak. Gerçekte olması gereken de 23. Aradaki farkımız çok az gördüğünüz gibi 1. 1 farkımız var. Peki bu farkın artıp azalması sizce neye göredir? Bir yorumlayın. Yorum kısmında yazın mutlaka. Niye böyle fark artıyor ve azalıyor? Burayı durdurun, yorumunuzu yazın. Ben zaten açıklayacağım bunu. Bir sonraki örneğe bakalım. 5 var, 2 var mesela burada. 5'e göre baktığımda bir sonraki sayım 8 olduğu için ben bu sayıyı 1 arttıracağım anlamına geliyor. Yani bunun yerine aslında 360 yazmam gerekiyor. 120 sayısından sonraki sayıda 0 olduğundan dolayı zaten bir şey yapmama gerek yok. 120 olarak kalacak. Bunları çıkarttığım zaman da 360'tan 120 çıktığı zaman da 240 sonucunu elde ederiz. Peki normalde hangi sonucu elde ederim ben? 8'den 0 çıktığı zaman 8, 5'ten 2 çıktığı zaman 3, 3'ten 1 çıktığı zaman da 2. Yani 238 normalde olması gereken sonuçken 240 sonucunu bulmuşum. Aslında çok böyle afaki bir fark yok yani birbirine yakın sonuçlar elde etmişiz. Bu elde etmemizin sebebi ne? Onu da söyleyelim. Yuvarladığınız basamaklar onlar basamağı olduğundaki elde ettiğiniz aradaki farkla yüzler basamağı olduğundaki elde ettiğiniz aradaki fark değişir. Çünkü hangi basamağa göre yuvarlarsanız yukarı doğru, yani basamakları arttırarak yuvarlama işlemini devam ettirirseniz farkınız açılır. Gerçek sonuçta farkınız açılır. Toparlarsak ne demek istiyoruz aslında? Onlara göre yaptığınız yuvarlamada fark daha az olur bu gerçek sonuçla. Daha yakın sonuçlar elde edersiniz. Yüzler basamağında tahmin ettiğiniz zaman daha büyük sonuçlar elde edersiniz. Binlerde daha da büyük sonuçlar elde edersiniz. Çünkü biraz önce mesela biz yuvarladığımız zaman 1200 sayısının binlere göre yuvarladığında nereye gelecek? 1000'e gelecek. Arada 200'lük bir fark gitti. Ya 200 gibi bir sayıyı kaybettik biz, değil mi? O yüzden buradaki farkımız inanılmaz derecede artabilir. Gerçek sonuçla tahmini sonuç arasındaki farkın artma sebebi yuvarlanan basamağın değişmesinden kaynaklanıyor. Yuvarlanan basamağı yukarı doğru taşıdıkça onlar, yüzler, binlerden bahsediyorum yani. Gerçek sonuçla arasındaki fark açılır. Temel mantık bu olsun, tamam mı? Dördüncü bölümümüze geçelim. Şimdi buradaki sayılarımız da yüzlüğe göre yuvarlamamızı istemiş. Yani dediğim olaya geldik. Yüzlüğe göre yuvarlamak demek aradaki farkın gerçek sonuçta açılacağını söylemek. Bunu görmenizi istiyoruz aslında. Yüzler basamağında 4 var, yüzler basamağında 3 var. Bir sonraki sayıya baktığımda 9, 8 görüyorum. Demek ki bunu arttıracağım. 5500 sayısı yazacağım ben buraya. Bir sonrakine baktığımızda 5 var. Bunu da 2400 yazmam gerekiyor. 5500'den 2400'ü çıkartmam gerekiyor o zaman. Tahmini sonucum yani. Sıfırları yazdım zaten. Bunda bir sıkıntı yok. 5'ten 4 çıktığı zaman 1, 5'ten 2 çıktığı zaman da 3. Yani ben sonucumu 3100 bulmuş oldum. Peki bir de gerçek sonuca bakalım. 9'dan 0 çıktığı zaman 9, 8'den 5 çıktığı zaman 3, 4'ten 3 çıktığı zaman 1, 5'ten 2 çıktığı zaman 3. Aradaki fark 39 sayıya çıktı. Biraz önceki farklara dikkat edin. 1'di, 2'ydi ama şimdi 30'lara yani onlu basamaklara çıktı. Mantık gördüğünüz gibi yuvarladığım sayılardan kaynaklanıyor aslında. Hangi basamağa göre yuvarladığımdan kaynaklanıyor. Biraz sonra binlere göre yaptığımda yine aynı şeyi göreceğiz. Mesela burada yüzlere göre yaptık. Farkın ne olduğunu görüyorum. 39 sayı arttığını görüyorum. O zaman bunu gelin bir de binlere göre yapalım. Mesela buradaki sayılarımızda en yakın binliğe göre yuvarlayın demiş. Bir de bundaki farka bakalım. Binlik dediği şu basamağa göre bakıyorum. 5 ve 6'ya göre bakıyorum yani. 5'ten sonraki sayım 3 olduğu için bunu arttırmayacağım. O yüzden aynen bırakacağım. 45.000 şeklinde kaldı bu. Diğerine baktığım zaman da 8 var. 8 olduğundan dolayı da bunu 1 arttıracağım anlamına geliyor. Yani 27.000 oldu bu da. 45.000'den 27.000'i çıkartıyorum. 3 tane sıfırımızı zaten yazalım. Onda bir sıkıntımız yok. 15'ten 7 çıktığı zaman 5'ten 7 çıkmaz çünkü 15'ten 7 çıktığı zaman 8 kaldı. Burada kaldı 3. 3'ten 2 çıktığı zaman da 1. Yani 18.000 sonucunu elde ettim. Gelin bir de gerçek sonuca bakalım. Normalde olması gereken sonuca bakalım. 5'ten 5 çıktığı zaman 0 kaldı. 6'dan 6 çıktığı zaman 0 kaldı. 13'ten çünkü elde almam gerekiyordu. 13'ten 8 çıktığı zaman 5 kaldı. Burada kaldı 4, elde almam gerekiyordu. 14'ten 6 çıktığı zaman 8 kaldı. 3 kaldı. 3'ten 2 çıktığı zaman da 1 kaldı. Bakın 18.000 iken normal tahmini yöntem yok bulduğum sonuç. Gerçekte olması gereken sonuç 18.500 çıktı. Yani aradaki farkı görüyorsunuz. 500 kadar bir fark var. Ben bunu onlar basamağına göre yuvarlamış olsaydım aradaki farkım ne olurdu? Siz ona bakın. Bir de binlere göre, hatta onlar, yüzler, binler üçünü de aynı sayılarla yaparsanız aradaki farkın ne kadar değiştiğini görürsünüz. O zaman test sorularında karşılaşırsanız işte buradaki farkın artması azaltması neye bağlıymış? Basamaklardaki hangi basamağa göre yuvarlama yaptığımıza bağlıymış diyebilirsiniz. En yakın onluğa göre yuvarlandığında 1330. Şimdi onluğa göre yuvarlandığında 1330 olan sayıdan bahsediyorsam onluk ne demekti? Şu. Şu sayı 3 olmuş veya arttırılmış veya olduğu gibi kalmış 1330 olmuş. En büyük sayı demiş. Şimdi 1330 sayısına yuvarlayabileceğim en büyük sayım nedir diye düşünürsem yukarıdaki sayıları düşünürüm. Yani 1334'ü düşünürüm. Neden 1334 düşünürüm? Çünkü onluğa göre yuvarladığımda bir sonraki sayıya bakıyordum ya ben. Bir sonraki sayım ne benim? 4. 5 verirsem 1340 olur bu sayı. O yüzden maksimum 1334 yazabilirim. Hocam diğer türlü düşünsek 1320'lerde yazarsam zaten küçük olur. Bundan sonraki sayı 9 bile olsa fark eden bir şey yok. Sadece yukarı yuvarlayacağım. Tamam, aynı sonucu elde ederim ama benden istediği şey en büyük sayı. O yüzden 1330'u geçen sayılara bakacağım. Yani geçmişim ama yukarıya çıkamamışım. Alta tekrar düşmüşüm gibi düşün, tamam mı? Mümkün olan en büyük sayı 1334.
İle en yakın yüzlüğe yuvarlandığında 4500 olan sayı. Şimdi 4500'de de şöyle düşünüyorum. 4500 olduğuna göre bu sayımız en küçük sayı demiş bu arada. O zaman şöyle düşüneceğim. 4500 olmuş bu sayı. Aşağıdan yukarı çıkmış diye düşüneceğim. 4500 olmuş diyorsam da buradaki sayım 4400'lerde bir şey olması lazım. Yani yukarı yuvarlamam gerekiyor ki sayım küçükken büyük hale gelsin. O zaman mümkün olan en büyük sayı yazayım. 4000. Bundan sonraki sayım ne olur o zaman? Yani yukarı yuvarlamak için en büyük değeri verebilirim artık. Ne olsun? 9, 9 olsun. Yani 4499 olsun. 4500'e yuvarlamış oldum. Çünkü benden bu arada yuvarlanmış olan en küçük sayın diyor. En küçük dediği için daha da küçüğünü alabilirim. Pardon. Bunu küçültelim biraz daha. Yukarı yuvarlamam gerektiği için temel kriterim ne benim? 5'i geçmesi lazımdı. 5 veya 5'ten büyük olması lazımdı. O zaman buraya minimum verebileceğim 5 olduğundan dolayı, yani yukarı yuvarlamak zorundayım ya, 4500 yapacağım ya. Buraya mecbur 5 vermek zorundayım. Bundan sonraki sayıma da 0 verebilirim. Şuradaki en küçüğü biz en büyük olarak görmüşüz. O yüzden hata yaptık. 4450 yazdık. Bunların ikisinin nesini istiyor benden? Toplamını istiyor. Toplayalım. Artık bundan sonrası işin teferruatı. 4, 0 daha 4, 3, 5 daha 8, 3, 4 daha 7 ve 5. 5784. Tekrarlayalım bu soruyu çünkü önemli bir soru. Hangi basamağa göre yuvarla diyor? Onlar basamağına göre diyor. Onlar basamağında ne var? 3 var. 3 olmasını 3 olmuş bu. Ya olduğu gibi kalmış ya da arttırılmış. Neye göre ben bunu düzenleyeceğim? En büyük sayı. En büyük sayı dediğine göre ben daha yukarıdan aşağıya düşmüşüm gibi düşüneyim. Aşağıdan yukarı doğru taşınmamış olayım. Yani yuvarlarken yukarı yuvarlanmasın. Sayı küçükken yukarı yuvarlama olmasın yani. Çünkü sayının büyük olmasını istiyorum. O yüzden 1300'ü geçen bir sayı, 1330'ları geçen bir sayı olması lazım. En fazla 1334 yazabilirim. 5 olduğu zaman çünkü orası yukarı yuvarlayıp 1340 yazmam gerekir. Bunda da tam tersi 4500 olmuş, en küçük sayıyı istiyorum diyor. 4500 olduğuna göre aşağıdan yukarı gelmiş olsun. Yani yukarı yuvarlanmış olsun. Sayım küçükken büyük hale gelmiş olsun. Yüzler basamağı dediği için 4'e göre bakacağım. 4'ten sonraki sayım en az 5 olmak zorunda ki yukarı gitsin bu. O yüzden 5 yazdım. Bundan sonraki sayıları da 0 olarak aldık ve bu işlemi bu şekilde düzenlemiş olduk. Evet. Bir sonraki soruma bakıyorum. Şurayı bir silelim. 3408 ve 1453 bu çıkarma işleminde eksilen sayı, eksilen sayıdan kasıt ne bu? 3408. Onlar basamağına göre çıkan sayı ise yüzler basamağına göre yuvarladığımızda elde ettiğimiz sonuç ile gerçek sonuçlar arasındaki fark ne kadardır demiş. Şimdi sırayla gidelim bakın. Eksilen sayı dediğimiz 3408'di. Onlar basamağına göre yuvarla. Onlarda ne var arkadaşım? 0 var. Bir sonrakinde ne var? Yani neye göre yuvarlayacağım? 8'e göre. Demek ki bunu bir arttıracağım. 3410 oldu sayım. Eksi 1453 sayısını da yüzler basamağına göre yuvarladığımda. Yüzler basamağında 4 var. 4'ten sonraki sayım 5 olduğu için bu sayı bana bir yukarı yuvarlamamı söylüyor. O yüzden 1500 oldu burası da. 3410'dan 1500'ü çıkartmam gerekiyor. Çıkartalım.
0, 11, 1'den 0 çıktı 1, 4'ten 5 çıkmaz, 14'ten 5 çıktı 9, 2 kaldı burada, 2'den 1 çıktı 1. Yani benim tahmini yöntemle, yuvarlama yöntemiyle bulduğum sonuç 1910'muş. Peki gerçekte bulduğum sonuç ne olacak? Çünkü aradaki farkı soruyor bana. 3408'den 1453'ü çıkartmamı istiyordu. Bakalım 8'den 3 çıktığı zaman 5 kaldı. 0'dan 5 çıkmaz. 10'dan 5 çıktığı zaman yine 5 kaldı. 3 kaldı burada. 3'ten 4 çıkmaz. 13'ten 4 çıktığı zaman 9 kaldı. 2 kalmıştı. 2'den 1 çıktığı zaman 1 kaldı. Yani normalde bulmam gereken sonuç 1955 iken benim bulduğum sonuç 1910'muş. O zaman şunu diyor bana. Aradaki farkı soruyordu bana. Aradaki fark 45. Yüzler basamağına göre yuvarlama olduğu için aradaki farkın arttığını tekrardan hatırlatalım diyoruz. Evet. Genel olarak o zaman bu kadar yeterlidir diyorum. Çünkü burada çözmemiz gerekirken dikkat etmemiz gereken nokta ne? Hangi basamağa göre yuvarlıyoruz? O yuvarladığımız basamaktan sonrası beni ilgilendiriyor. Ben orayı atıyor muyum? Atmaktan kasıt sıfır mı yazıyorum? Yoksa işte arttırıyor muyum basamağı? Yoksa olduğu gibi bırakıp mı atıyorum? Buna karar vereceğiz sadece. Ve yuvarladığımız basamak ne kadar artarsa aradaki fark da, gerçek sonuçta aradaki fark da o kadar artar. Onlar, yüzler, binler, hangisine göre yuvarlıyorsan ona göre farkın artacağını unutma diyoruz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın çocuklar.